Merhaba avcı ve atıcı arkadaşlar. Doxcarms av tüfekleri sizlerin eline geçene kadar hangi aşamalardan geçiyor? Gelin hep beraber izleyelim. Merhaba avcı ve atıcı arkadaşlarımız. Doxcarms av tüfeklerinin nasıl üretildiğini size video ile anlatmaya çalışacağız. Şimdi tüfeğimizin kasa bölümünün hangi aşamalardan geçtiğini söyleyeceğiz. İlk önce 7070 alüminyumumuz bu şekilde takozlanarak buraya geliyor. Bu takozlandıktan sonra ilk önce yüzey tarama işlemi yapılıyor. Ondan sonra alt profil, üst profil ve pencere açılımı yapılıyor. Daha sonra ise dipçik yüzeyi, magazin borusu, kep yatağı, namlu yatağı, düğme ve tetik grubunun operasyonu gerçekleştiriyor. Bu işlemi de CNC dik işlem makinesinde yapıyoruz. Şöyle alalım, nasıl işlendiğini görelim. Şu şekilde. Evet avcı ve atıcı arkadaşlarımız, şimdi Doxcarms av tüfeklerine üretilen namlu, kepin ise imalat aşamasını anlatacağız. İlk önce malzememizi gösterelim. Malzememiz 4140 çelik, 30 Rockwell sertlik derecesinde ıslah malzemeden ve 30 santim daire çapında 4140 dolu malzeme. Şimdi bunların sırasıyla işlem sırasını anlatacağım size. İlk önce dolu malzememiz, gelen malzememiz ilk önce burada kesiliyor. Sonra boylama işlemi yapılıyor. Ondan sonra delme işlemi yapılıyor. Sonra kopya işlemi, honlama, fişek yatağı ve moboşok yatağı operasyonu. Daha sonra da sulu zımparada yüzey testi olarak buradan namlumuz bitmiş olarak kendi namlu iç çaplarımıza özel olarak çıkmış oluyor. Şimdi bunları size sırasıyla tek tek göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi eksantrik şokumuzun nasıl yapıldığını anlatacağız. Bunlar 4140 dolu malzeme. Bunları bu şekilde kesiyoruz. İlk önce yüzey tarama işlemini yapıyoruz. Yüzey tarama işleminden sonra, operasyonundan sonra şöyle bakarsanız dolu malzemeden işleme. Merhaba avcı ve atıcı arkadaşlarımız. Doçkarms Av Tüfekleri olarak av tüfeğinin hangi aşamalardan geçtiğini size video ile anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi Beyşehir ısıl işlemindeyiz. Bizim işimizi de ve Üzümlü Buğlu'da çoğu firmanın işinde sertleştirme ve indüksiyon işinde Beyşehir ısıl işlem tarafından yapılıyor. Şöyle az mikrofona yakın konuşayım ben. Şimdi buraya gelen malzemenin mekanizma, kep, kol, kilit hangi aşamalardan geçtiğini işin ustası Fevzi Usta size dilinin döndüğü kadar anlatmaya çalışacak. Sözü Fevzi Usta'ya bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Sanayicilerimizin yapmış olduğu kol, kilit, mekanizma gibi tüfeğin birçok parçası ısıl işlemden geçerdir. Isıl işlem nedir? Malzemenin dayanıklılığını arttırmaktır, mukavemetini arttırmaktır, kalitesini arttırmaktır, bir nevi sertleştirmektir. Şimdi size buralarda hangi işlemden geçtiğini anlatacağım bunların. Gelen ham malzeme öncelikle doğru bir aparatlamadan, düzgün bir ısıl işlem çıkması için doğru bir aparatlanmadan geçmesi gerekiyor. Gelen kolları bu şekilde aparatlarız. Ondan sonraki işlemleri sırayla anlatacağım şimdi size. Arkadaşlar orada doğru bir şekilde aparatladığımız malzemeler öncelikle ön ısıtma dediğimiz fırınımıza girer. Ön ısıtmanın amacı nedir?
Ben şöyle çekileyim.
Ön ısıtmanın amacı nedir? Isıl işlem öncesi fırına girmeden önce malzemeyi bir nevi çarpılmasını önlemek adına Şoka girmesini önlemek adına yapmış olduğumuz bir işlemdir. 550 derecede burada ön ısıtma yapılır. 1 saat, 1,5 saat kadar ön ısıtmadan sonra fırınımıza gelinir. Fırınımız atmosfer kontrollü bir fırındır. Endogazla beslenir. Sadece malzemenin çeliğine göre karbon ya da diğer gazlar verilir. Burada gerekli prosesler uygulandıktan sonra malzemenin yapısına, çeliğine göre gerekli proseslerden sonra fırınımızın içinde bulunan, arka tarafında yağ deposunda bulunan 2 ton yağın içine indirilir bu malzeme ısındıktan sonra. Orada belli bir müddet sonra yağda soğutulduktan sonra tekrar oradan çıkartılır, yıkamaya verilir. Yıkama makinamızda belli bir kimyasal kullanılır. Petroferin kimyasalını kullanırız genelde. 90 derecede yıkanır bu malzeme. Yıkandıktan sonra ara ölçüm yapılır. Ara ölçümdeki amaç işte bunun sertliğinin kaç olmasıdır. Yağdan kaç çıktığı ya da sertliği kaç olacak, meneviş sıcaklığını belirlemek adına ara ölçüm yapılır. Ara ölçümden sonra bunu menevişe veririz. Menevişteki amacımız hem bunun kırılganlığının giderilmesidir, hem istenilen ölçüye getirmektir, istenilen sertliğe getirmektir.
Bunun sertlik derecesini de bir söylersek müşterilerimizin aklında şey kalmasın.
4140 malzemelerde genelde işte 42-44 arası yapılır. 1040 malzeme kullanan sanayicilerimiz için de 40-42 arası sertlikler yapılır.
İdeali bu.
İdeali budur genelde.
Çok sert olursa
Mukavemeti çok sert olduğunda kırılmalar meydana gelir.
erken meydana gelir.
Çünkü tüfek atışlarında yüksek gramajlı fişekler kullandığında kırılma olur. Çok yumuşak olursa kilit yatağıdır vesairedir. Buralarda aşınmalar meydana gelir. Bunun ideali 42-44 arasındadır. Bu fırınımızda ön ısıtma yaptık. Burada fırınladık. Uygun prosesi yaptıktan sonra yine petroferin yağını kullanırız. En kaliteli bir yağdır. Yağın içinde bunu soğuttuktan sonraki aşamaları tekrar anlatacağım size. Arkadaşlar fırınımızı buradan kontrol ediyoruz. İşte hangi prosesi uygulayacağımızı buradan seçiyoruz. Şu anda içeride bulunan malzememiz 860 derecede 60 dakika yaptığım bir malzeme. 70 karbonda kullandığım bir malzeme. Burada malzemelerin karbonunu da fırına verdiğimiz endogaz ve karbon miktarını da buradan ayarlayabiliyoruz. Fırınımızın genel anlamda tüm işlerini buradan kontrol ediyoruz. Burada sıcaklığı, yağ süresi vesaire, yağda bekleme süresi, karbon miktarı hepsi genel anlamda buradan kontrol ediliyor. Evet arkadaşlar, ısıl işlem yaptık, malzememizi sertleştirdik, ara ölçümümüzü yaptık, sıra geldi esas ısıl işlemin kalbi olan menevişe.
Esas iş menevişte bitiyor. Burada menevişte istenilen ölçüye, istenilen değerlere menevişte getiriyoruz. Bunun için belli sıcaklıklar uyguluyoruz. Müşterimizin istediği ya da mukavemetinin istediği gibi ne olması gerektiğini menevişte ayarlıyoruz. Buna da belli bir sıcaklık gerekiyor haliyle. İşte 400 derecede örnek veriyorum 1040 bir malzeme 400 derecede 42-43 arasında,
1040 malzeme kullanmıyoruz ustam biz. Hep bütün malzememiz orijinal tüfeklerden, yani yaklaşık 2 yıldır işimi yapıyorsunuz.
4140 malzemelerde 42-44 arasına
Yani buraya hiçbir 1040 malzeme gelmedi.
yok gelmedi. Sizin için hiçbir 1040 malzemeniz yok zaten.
Yok. Hepsi 4140.
Evet.
Siz 4140 malzemenin üzerinden anlatırsanız müşterilerimiz de o şekilde bilgilenir.
4140 malzemelerde yine aynı işlemlerden geçiyor. İşte belli bir sıcaklıkta menevişin amacı hem istenilen ölçüye getirmek hem de malzemenin kırılganlığını ve gerilimini almaktır. Evet, şimdi 4140 keplere indüksiyon işlemini anlatıyorum. İndüksiyon işlemi için yine belirlemiş olduğumuz aparatlara bu şekilde dizilir. İndüksiyon makinemiz, indüksiyon amacı sadece bölgesel sertlik yapmaktır. Burası kilit yatağı olduğundan dolayı kilidin buraya vurmasıyla aşınma olmasın diye indüksiyon işlemi tercih edilir. İndüksiyon makinesinde yapılan işlerde işte bu şekilde belli bir sıcaklıkta yine yağıyla, bor yağıyla soğutmaktır. Akım vererek yapmış olduğumuz bir işlemdir. İndüksiyon makinemizden bu şekildedir. Genelde keplerin hepsine, 4140 keplerin hepsine bu şekilde indüksiyon işlemi yapılır. Yapıldıktan sonra bu şekilde olur. Arkadaşlar, tüm işlemler bittikten sonra son kontrole geçiyoruz. Son kontrolde ölçümlerimizi yapıp ondan sonra gönderiyoruz malzemelerimizi. Şimdi ölçeceğimiz yüzeyin öncelikle parlak olmasına, yüzey temizliğine dikkat ediyoruz. HRC, Rockwell olarak ölçüm yapıyoruz. Şu anda ölçümümüzü yapıyoruz.
Evet, bu malzeme 41 HRC geliyor. Yine hazırlamış olduğum yüzey parlaklığına dikkat ediyoruz.
İlk önce ölçeceğimiz yeri orada palete tutuyoruz değil mi?
Evet, önce yüzeyini parlatıyoruz.
Temizliyoruz.
Parlattıktan sonra yani çapak olmaması gerekiyor, cüruf olmaması gerekiyor. Yüzey temizliğinin gayet güzel olması gerekiyor. İşte bu malzemeler ondan sonra ölçüme gelmesi gerekiyor. Şu anda gayet iyi bu malzemeler. Evet, 41-42 arasında geliyor sertliklerimiz.
Evet avcı ve atıcı arkadaşlarımız, şimdi tüfeğimizin mekanizma aksamının, gerçi bu şarjörlü mekanizması, mekanizma aksamının nasıl yapıldığını anlatacağız. 8 santime kesilen 4140 malzememiz bitmiş hali 7.8 olarak dikişlem CNC, ilk önce dikişlem CNC makinesinden geçtikten sonra çeşitli aşamalardan geçecek. Bunları size kısaca anlatacağız. Şimdi burada CNC dikişlem merkezinde yapılan işlem içinin boşaltması yapılıyor. Ondan sonraki aşamaları size tekrar göstereceğiz. Evet arkadaşlar, CNC dikişlem makinesinde içi boşaltılan mekanizmamız bronşlama makinesine geliyor. Burada bronşlama dediğimiz olay kilidin oturacağı yerin bölümleri açılıyor. Bu da bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, bu biraz sıcak. Şimdi burada kilidin oturacağı bronşlama bölümünü yapmış oluyoruz. Bir sonraki aşamayı, mekanizmayı bitmiş olarak göstereceğiz size. Arkadaşlar şimdi bronş işleminden çıkan mekanizmamız gene CNC dikiş işlem makinesinde bir işleme daha tabi tutuluyor. Bu işlemde, bu makinede iğne deliği, tırnak yatağı, mekanizmanın oturacağı yer, kırma kolu yuvası, kilidi, pimi, yani mekanizmanın en son bitmiş hali bu CNC tezgahımızda olmuş oluyor. Şöyle gösterelim size. Burada gerçi pek bir görebileceğiniz bir şey yok ama Yine de arkadaşım bir gelsin, göstersin. Yeterli mi? Merhaba arkadaşlar, avcı atıcı arkadaşlar. Şimdi av tüfeğinin imalat aşamasının videolarını çekmeye devam ediyoruz. Şimdi burada 7070 kasanın işleyişini anlattık zaten. Buraya gelen kasanın hangi aşamalardan geçtiğini, sertleştirmesinin ve eleksol dediğimiz olayın nasıl yapıldığını ustamız size detaylı bir şekilde anlatacak.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu ilk önce hazırlık aşamasındayız. Alüminyum, sadece burada alüminyum parçalar işleniyor. Bunları aparatlarına teker teker dizip ikinci aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hazırlık aşaması devam ediyor. Şu an bu ürünlerin yüzeysel temizliğini yapıyoruz. İlk önce buradan kostiye batırıp 5-10 dakika yüzeysel temizliğini yapıp arkasından suda duruluyoruz. Daha sonra nitrik asitte bunun parlamasını sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an 3. aşamasına geçiyoruz. Burası eleksol. Malzemenin sertleşmesini elektrik ve asid ile sertleşmesini sağlıyoruz. Buraya atıp burada malzemesine göre kasa olursa 2 saat, parça veya ergunda olursa 3 saatte elektrolik ediyoruz. Yani şu gördüğümüz makineden de ayarını yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, buradan da süresini kendimiz manuel olarak ayarlıyoruz. Amperini ve süresini manuel ayarlayıp kazan bittikten sonra şu bu yana doğru gelelim. Burada eleksol boyalarına batırıp malzeme burada siyah, isteğe göre kırmızı, mavi üzerine boya kaplaması yapıyoruz. Beşinci aşama olarak da müşterinin isteğine göre yağlı, yağsız, yağlı isterlerse malzemeleri buraya dizip tabi özenle dizeceğiz. Çizdirmemeye özen göstereceğiz. Burada yağlayıp paketleme işlemi yapıyoruz.
Evet avcı ve atıcı arkadaşlarımız, şimdi burada kumlama olayını anlatacağız. Şu şekilde parlak gelen namluyu mat isteyen avcı dostlarımız için ilk önce böyle bir kumlama makinesinde kumluyoruz. Üzerine böyle bir çok süratli havayla kum sıkıyoruz. Yani bu kum bu namlunun yüzeyine batıyor. Daha sonra biraz sonra göstereceğiz. Siyah kromdan sonra mat çıkmasını sağlıyor. Parlak ayrı bir şey. Tesviye olması gerekiyor. Parlak namluyu ve mat namluyu da bu şekilde anlatmış olalım. Yani namlunun mat rengi alabilmesi için ilk önce bu şekilde kullanması gerekiyor. Ve şuradaki gazdosundaki lehim akıntılarını da temizlemek için yine aynı bu şekilde kumlama makinesinde temizliyoruz tesviyeden önce. Evet arkadaşlar, burada da siyah krom kaplama işlemini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 5000'lik redresörlerde namlumuzun kumlu ya da parlak olarak buraya gelip burada kimyasalla bu şekilde siyah krom almasını sağlıyoruz. Burada kaplama işi bittikten sonra namlumuzun tüfeğe takmaya hazır hale geliyor. Hani bazı müşterilerimiz soruyor. Tüfek boyası var mı? Tüfek boyası var mı? Tüfek boyası diye bir boya yok arkadaşlar. Tüfek boyası sizin kullanabilebileceğiniz en fazla sprey boya. Onun haricinde bunlar bu şekilde redresörlerle ve kimyasalla elektroliz kaplama yapılıyor. Evet avcı ve atıcı arkadaşlar, şimdi namlunun iç krom olayını anlatacağız. Az önce siyah krom olayını anlattık. Siyah krom yaklaşık en erken çıksa bir namlunun kazandan çıkması 45 dakika sürer. İç kromda da aynı. İç kromu yapabilmek için böyle özel namluya göre kafeslerimiz var. Bu telin mutlaka içerisinden geçmesi gerekiyor. Bu tel artı eksi elektrikten namlunun içine yansıtmayla iç krom yapmış oluyor. Bu da yaklaşık bir namlunun kazandan çıkması yine ortalama 45 dakikayla 1 saat arasındadır. İç krom olayı da bittikten sonra tesviyeye gider, dış tesviyeye gider. Tesviye olayını da anlatacağız. Dış tesviyeden sonra da işte parlak istiyorlarsa dış tesviye, parlak tesviye, kumlu istiyorlar, mat istiyorlarsa az önceki anlattığımız kumlama olayından sonra siyah kromdan sonra montaja gitmiş olur. Ama burası iç kromun yapıldığı bölüm. İç kromun da şimdi nasıl yapıldığını yakından alacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi iç kromu hazırladığımız namluları ilk önce burada bir iç tesviye yapıyoruz. Şu şekilde gösterelim.
Abi hazır.
İç tesviye olayını yaptıktan sonra iç kroma gidiyor. İç kromdan geldikten sonra dış tesviyeye geliyor. Dediğim gibi dış tesviye olayı da isteğe göre değişiyor. Parlak isteyene parlak krom kaplama, mat isteyene mat krom kaplama. Tabii ilk önce burada namlunun yüzeyi parlak da olsa, mat da olsa ilk önce bir dik tesviyeden geçiyor. Ondan sonra diğer işlemler başlıyor. Şimdi size tesviye olayını da anlatmış olacağız. Evet arkadaşlar, burada da bütün işlemi biten tüfeğimizin markalama işlemi yapılıyor. Şimdi lazer makinesiyle markalama işleminin de nasıl olduğunu arkadaşımız Gökhan size gösterecek. Evet arkadaşlar, şimdi de namlunun şerit olayını anlatacağız size. Şimdi bu şeritçi arkadaşlarımız, tedarikçilerimiz namlu boylarımıza göre, bizim namlu kopyamıza göre şeritlerimizi yaparlar. Biz de bütün firmalar olarak buradan şeritlerimizi temin ederiz. Sizin şeyini de alalım, şirketin adını.
Erçoban Şerit.
Erçoban Şerit olarak faaliyet gösteriyorlar. Şimdi biz sipariş verdiğimiz şeridi namlumuza göre birer tane numune kasa bırakırız buraya. Bizim kasamıza ve şarjör borumuza uygun bir şekilde bu şekilde telle bağlarlar. Ondan sonra eğrisine doğrusuna bakarlar. Baktıktan sonra şurada kaynatma işlemine geçeriz.
Evet arkadaşlar, şimdi de kundağın nasıl tüfeğe takıldığını anlatalım. Şimdi bunlar ilk önce böyle lata halinde ceviz kundaklarımız gelir. Ondan sonra bunun bir şablonu vardır. Bu şablonu buraya oturtup bunu çizeriz. Çizdikten sonra bu hizarda kalıba göre kesilir. Kesildikten sonra şu hale alır. Yani şöyle göstereyim. Şu hale alır. Bundan sonraki aşamayı arka tarafta tekrar göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şablonu çıkarılan kundaklarımızın böyle her kundağın bir tane kopyası oluyor. Ondan sonra bu kopya makinemize ikişer ikişer bağlıyoruz. Öbür tarafta da var. İşin yoğunluğuna göre onu da çalıştırabiliriz. Artık herkesin kendi şablonuna göre tüfeğin kundağı burada tornalanmış oluyor. Şöyle gösterelim. Yani buradaki dönüyor, bıçaklar şablon. Evet avcı ve atıcı arkadaşlarımız, kundaklarımız latalandıktan, torna olduktan sonra tesviye işlemine geliyor. Tesviye işleminde ilk önce bakaliti arkasına vidalıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlarımız bu şeyi çok soruyorlar. Şimdi bu bakalitler hepsi şurada şekilde görüldüğü gibi hepsinin arkasında vidalı. Bu ötekine uymaz, öteki buna uymaz. Yani uyar da buralarında şöyle bir çıkıntı kalır. Bakalitleri vidaladıktan sonra burada her şirketin kendi kasası olur. Bu kasaya uygun bir şekilde, taşmayacak şekilde burada kalın ve ince şekilde tesviye edilir. El kundakları da aynı şekilde. En son burada bittikten sonra boyahaneye gönderilir. Kundaklar boyanır. Ondan sonra boğaz alası işlemi yapılır. Boğaz alası işlemi yapıldıktan sonra tüfeğimize takmaya hazır hale gelir.
Onu yapınca elinde bir göster abi bana. Aynen öyle. Elazığ'dan çıkan yok.
Evet arkadaşlar, burası da boyadan çıkan kundaklarımızın lazerle boğaz alası dediğimiz işlem oluyor. Artı burada lazer işlemeler isteğinize göre siz değerli müşterilerimize isteğiniz doğrultusunda yapılıyor. Az önce lazer makinesinin şeyini aldık. Şimdi de bu lazer işlemlerinin örneklerini de hem de videoda göstermiş olalım.
Evet avcı ve atıcı arkadaşlarımız, size daha önce doxcarms av tüfeklerinin nasıl üretildiği hakkında video çektik. Şimdi üretilen tüfeklerin son halini ve atış aşamasında çektik ve burada artık kişiye özel, müşteriye özel tüfek yaptığımızda söyledik. Burada bu haftaki siparişlerimiz olan kamuflajlı, özellikle kamuflajlı modellerimizin test ve grupman atışını yapacağız. Yapıyoruz da zaten. Şöyle bu yeni çıkardığımız ürün MX X4 modelimiz. Şöyle gösterelim. Ve şuradan doldurduğumuz bu şekilde test ve grupman atışından geçerek siz değerli müşterilerimizin kullanımına sunuluyor. Bizi tercih eden tüm avcı ve arkadaşlara doxcarms Av Tüfekleri ve Yıldırım Silah Sanayi olarak teşekkür ediyoruz.